Aynı zamanda 8 farklı siteden iş başvurusu nasıl yapılır daha detaylısını istiyoruz diyorsanız aşağıya iş başvurusu yazın, onunla ilgili de video çekeriz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Avrupa'da işçi arayan 5 tane ülkeden bahsedeceğiz. Aslında bu 5 ülkeyi biz tek tek çektik ama bunları izlemek istemeyen, hala bu 5 ülke arasında kararsız olanlara artılarıyla eksileriyle sizlere bahsetmek istiyoruz bu videoda.
Sizlerin de bizlere çok fazla soru sormasının üzerine biz de hızlıca böyle genel bir bilgilendirme yapalım istedik. Maaşlardan, işlerden neler gerekiyor, hangi şartlarda işçi arıyorlar, bunlardan bahsedelim dedik. Böyle genel olarak bilgileri toplayalım istedik sizlere.
Bu videodan sonra sizlere tek tavsiyemiz bahsettiğimiz ülkelerden hangisini seçtiyseniz detaylı olarak onu izlemeniz. İlk ülkemize geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Gördüğünüz gibi ben de şu anda Türkiye'deyim. Desteklerinizi bekliyoruz. <laughs> Instagram hesabımızı da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım.
İlk olarak bahsetmek istediğimiz ülke Finlandiya arkadaşlar. Finlandiya biliyorsunuz dünyanın en mutlu ülkesi seçildi 2020'de ve son 4 senede 3 kez dünyanın en mutlu ülkesi seçildi.
2020'de dünyanın en mutlu ülkesi seçildi. Peki neden seçildi? Bunun aslında sebepleri arasında yüksek refah seviyesi diyebiliriz. Eğitimin çok iyi olması diyebiliriz. Eşitlik diyebiliriz. Yaşam kalitesi bu kadar yüksek olunca insanlar da haliyle mutlu oluyorlar. Bu yüzden 2020'de dünyanın en mutlu ülkesi seçildi. Siz de tabii ki bu sebepleri merak ediyorsanız orada yaşadığınızda da göreceksinizdir ki gerçekten herkes çok mutlu ve bunun sebeplerini de sizler de aslında orada yaşadıkça görebilirsiniz.
Ben bütün bunlara bir parantez açarsam aslında arkadaşlar, Finlandiya'nın bu kadar mutlu olmasının sebebi bence sorunsuzluk. Hiçbir sorunun olmaması orada yaşayan insanların hepsini günlük hayatlarında çok mutlu ve güler yüzlü yapıyor. Şöyle küçük detaylı bir bilgi vermek istiyorum. Dünyada küresel cinsiyet eşitsizliği raporunda Finlandiya ikinci sırada. Kadın erkek olarak maaşlar olsun, çalışma şartları olsun her konuda aynı seviyedeler neredeyse. Bu da bizim açımızdan çok değerli aslında.
Aynı zamanda İskandinav ülkelerinden farklı bir dil konuşuluyor. Mesela Danimarkalı birisi Norveççe ve İsveççe anlayabiliyorken Fince'yi duyduğunda anlamayabilir. Ben anlamıyorum şahsen. Buna rağmen İsveççe'de okullarda öğretiliyor.
Hayatım istiyorsan sen küçük bir cümle kur. Finlandiya'da izleyen takipçilerimiz anlayıp anlamadığını belirsinler. Bizler için de dillerin arasındaki farkı anlamak için güzel bir örnek olur.
Hej alle sammen. Husk at abonnere på vores kanal. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın dedim.
Finlandiya'nın aradığı mesleklere geçecek olursak arkadaşlar, önceki videolarımızda da bahsettik. Detaylı olarak Finlandiya'da aranan meslekleri, maaşlarını, çalışma şartlarını, haftada kaç saat çalıştığınızı, bütün bu detaylı bilgileri öğrenmek istiyorsanız videoyu kanalımızdan da bulabilirsiniz. Kartlar kısmına da bırakıyoruz. Şuradaki ünlemden tıklayarak izleyebilirsiniz. 30.000 kişi arıyorlar Finlandiya'da. 30.000 kişi maaş olarak ortalama 2300 euro kazanıyor arkadaşlar.
Şunu söylemek istiyoruz. Bu videoda başvurudan bahsetmiyoruz. Başvuruyla alakalı çünkü çok detaylı bir video yaptık. Onu da şuradaki kartlardan izleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi bu video genel olarak bir bilgi veriyor. Başvurular başka şekilde yapılıyor ve başvuruyla alakalı bir video yaptık. 30.000 kişi arıyorlar ve bu başvuru şekillerini o anlattığımız videoda izleyebilirsiniz.
Aynı zamanda bizim Finlandiya'da yaşayan bir arkadaşımız vardı bu arada.
Finlandiya'da yaşayan arkadaşımızla Ankara'da tanışmıştık. Bizim de tabii ki de dikkatimizi çekti. Oradaki maaşlar o kadar iyiyken neden Ankara'ya döndün diye sorduk. Ankara'dan çok daha iyi bir iş teklifi aldığı için dönmüş. Fakat Finlandiya'da kazandığı maaş 3000 euroydu arkadaşlar ve haftalık çalışma saati 37,5 saat. Hem Finlandiya'da daha az haftalık saat çalışıp hem daha yüksek maaş alıyorken Ankara'da ne kadar iyi bir teklif geldiyse geri dönmüş ama tabii ki de Finlandiya'daki maaşlar ve mesleki şartlar bizce buraya göre çok daha makul.
37,5 saat çalıştığı için aynı zamanda ek bir işte de çalışıyordu. Böylelikle kazancınızı da arttırabiliyorsunuz. 37,5 saatin üstüne bir part-time işte yapabilirsiniz. Bu tamamen siz ne kadar kazanmak istiyorsanız ona bağlı. Şunu da söyleyelim, Finlandiya'da eğer bir aileyseniz ve bir çocuğunuz varsa Finlandiya dünyanın en iyi eğitim sistemine sahip olduğu için Finlandiya'yı seçmek bence daha makuldür.
Diğer ülkemize geçmeden en çok aranan meslekleri de söyleyeyim arkadaşlar. Sağlık çalışanları, denizcilik, metal işçileri ve bilişimciler arkadaşlar. En çok aranan meslekler IT sektörü de biliyorsunuz en çok aranan meslek grupları arasında.
İkinci ülkemiz İsveç ve toplamda 60 bin işçi arıyor. Nüfusu 10.4 milyon, bayağı aslında İskandinav ülkelerine göre yüksek bir nüfusu var.
Aynı zamanda İskandinav ülkeler arasında en çok göçmen alan ülke İsveç. Bu yüzden orada kendinizi daha doğal, kendi halinizde hissetme imkanınız daha fazla. Çünkü Danimarkalılar olsun, Finlandiyalılar olsun birazcık daha içe kapanık. İsveç'te aynı zamanda en çok göçmen Türklerden oluşuyor. Orada Türk arkadaşlarla birlikte ortam kurabilirsiniz ya da vakit geçirebilirsiniz.
Özellikle de Malmö adası diyebiliriz. Orada çok fazla Türk var veya göçmen var. Orada eğer hani seçecekseniz çok güzel bir opsiyon olabilir. Malmö'yü sizlere öneriyoruz.
İsveç'in en çok aradığı meslekler ise arkadaşlar dişçi, hemşire, teknisyen.
Doktor mesela. Bu tarz meslekler arıyor. Her ne kadar vasıflı işçi arıyor gibi gözükseler de. Arkadaşlar bir arkadaşımız var. Mehmet Zafer Atalay. Onun YouTube kanalına da bakabilirsiniz. Kesinlikle öneriyoruz. Eşi Anna yazılımcı kursları alaraktan bir yazılımcı olarak İsveç'e gidiyor. Yani imkansız değil. Giden gidiyor. Önemli olan nasıl başvuracağını, nereden başvuracağını bilmek ve eğitimini almış olmak. Bir yazılım kursu alıyor bir sene boyunca Anna ve oraya İsveç'e gidebiliyor bu sayede. Sizler de eğer üniversite mezunu değilseniz bu bölüm hakkında veya ne bileyim bunun hakkında çok fazla bir şey bilmiyorsanız hiçbir şey de geç değil. Bununla alakalı bir sürü kursa gidebilirsiniz. Ücretsiz kurslar alabilirsiniz Udemy'den ve bu şekilde de başvurabilirsiniz. Emin olun göçmenler alınıyor ve zaten dediğimiz gibi yani işçi aranıyor ve alınıyor. Bu yüzden de başvurabilirsiniz. En düşük maaşlar da 2000 Euro'dan başlıyor. Bu maaşların hepsini biz söylüyoruz ama araya da vergiler de giriyor. Bunu da not edelim. Bu net maaş değil. Her ne kadar böyle çok 2000 Euro çok para gibi gelse de araya unutmayın ki vergiler de giriyor. Peki hayatım, sence birisi neden İsveç'i seçsin İskandinav ülkeleri arasından?
Biliyorsun bizim de İskandinav ülkeleri arasında seçim yapma videomuzda ben de İsveç'i seçmiştim. Bunun sebeplerinden tabii ki de ilki Çok fazla Türk'ün olması ve çok fazla göçmenin olması, aynı Kanada'da olduğu gibi insanların birbiriyle kaynaşma ihtimali çok daha yüksek. İsveç'te aynı zamanda metrekare başına düşen insan sayısı da az olduğu için yerleşim birazcık daha kolay aslında.
Evet.
Danimarka'nın biliyorsun yüz ölçümü çok küçük olduğu için biraz sıkışık oluyor. İsveç'te gittiğinizde arkadaşlar, eğer kırsal kesimlerde yaşamayı seviyorsunuz, çünkü son zamanlarda köy hayatları çok popüler olduğu için İsveç'te bu daha mümkün, yüz ölçümü daha büyük. Bu yüzden oraya gidip kendi hayatınızı, müstakil evinizi yapabilirsiniz. Galiba ben böyle istiyordum. <laughs>
İsveç konusunda karar verdiyseniz İsveç hakkında daha detaylı maaşlardan tek tek bahsettiğimiz videoyu izlemek için yukarıdaki kartlardaki İsveç videosuna tıklarsanız daha detaylı bilgi elde edinebilirsiniz.
Üçüncü ülkemiz Almanya arkadaşlar. Almanya'da son zamanlarda işçi arama haberleri çok sık gündeme gelmeye başladı. Benim en son okuduğum haberlerde 1.2 milyon kişi arandığına dair haberler vardı. Tabii ki de detaylı olarak bunları araştırdık, inceledik.
Sürekli bu arada haberlerde görüyoruz işçi aranıyor, işçi aranıyor. Demek ki bulunmuyor ki tekrardan bunu haber yapıyorlar. Tekrardan bunu yaymaya çalışıyorlar. Ya işçi aranıyor. Önemli olan dediğimiz gibi nasıl başvuracağınızı bilmek.
O zaman Almanya hakkında birkaç küçük bilgi verdikten sonra ne tarz meslekler aranıyor ve maaşlarına geçelim istersen hayatım. Avrupa'da en çok Türk'ün bulunduğu, yaşadığı ülke Almanya.
7 milyon Türk var arkadaşlar. 7 milyon.
Ve belki videolarda duymuşsunuzdur, Kreuzberg diye geçen yer yani Türk mahallesi olarak anılıyor ve oraya gittiğinizde sokakta gördüğünüz herkes neredeyse Türk. Kendinizi orada çok daha güvende ve Türk hissedebilirsiniz.
Bu yer aslında Berlin'de yer alıyor ve bu kadar Türk olduğunda insanlar bir sürü restoran açmışlar. Türk kültürünü hani yansıtıyorlar ve burada mesela beyti özlediyseniz gidip beyti yiyebilirsiniz. Türkçe konuşmayı mı özlediniz? Mesela ben Danimarka'da çok özlüyorum. Gidip Türkçe konuşabilirsiniz. Bu mahallede kendinizi yine Türkiye'de gibi hissedebilirsiniz. Küçük İstanbul'da diyebiliriz aslında. Almanya'da aranan meslekler arasında sosyal pedagoglar var. Bu arada çok fazla doktor da gidiyor Almanya'ya.
17.900 kişilik yaşlı bakım evi çalışanı aranıyor arkadaşlar. 16.000 kişilik ise hasta bakıcısı aranıyor. Bence bu rakamlar çok çok yüksek.
Toplamda ise 1 milyon 200 çalışan aranıyor. Bunu da söyleyeyim. Bu aslında diğer saydığımız ülkelere göre en fazla oran burası. Şunu da söyleyelim. Almanya'da eğer kendinizi daha Türk gibi hissetmek istiyorsanız, dışlanmış hissetmek istemiyorsanız bence seçiminiz Almanya'dan yana olmalı.
Maaşlar konusunda İskandinav ülkelerine göre kazancınızın birazcık daha düşük olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat Almanya'daki alım gücü gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Zaten Almanya'daki alım gücüyle alakalı fotoğraflar olsun sosyal medyada sık sık önünüze çıkıyordur. Ben de kuzenimle 2018 yılında bir araba videosu çekmiştim. 1100 euroya Mercedes aldığını o videoda da anlattım.
O videoyu da izlemek istiyorsanız yukarıda linklere bırakıyoruz. Oradan izleyin. Özellikle de şu anki kurla olsun, fiyatlar olsun. Bence çok ilginç bir video.
Benim orada dikkatimi çeken kuzenimin ilk maaşımla acaba Mercedes mi alsam yoksa Türkiye'ye tatile mi gitsem demesi dikkatimi çekmişti. Çünkü ilk maaşınızla Mercedes alabiliyor olmak Alım gücünün bence en üst seviyesi. O yüzden insan Almanya'ya gidip çalışmak tabii ki de istiyor.
Aynı zamanda matematik ve fen bilimleri konusunda da işçi arıyorlar. Bunu burada eğer fen bilimleri okuduysanız veya fizik okuduysanız ve burada iş bulamıyorsanız oraya başvurmanızı öneriyoruz. Almanya ile ilgili videomuzu da izlemek istiyorsanız, daha spesifik, daha çok bilgi istiyorsanız yukarıdaki kartlardan Almanya'yı izleyebilirsiniz. O zaman dördüncü ülkemize geçelim.
Belçika son videomuzda bahsetmiştik. Belçika 5000 şoför arıyor arkadaşlar. Şoför, otobüs şoförü, tır şoförü olabilir. Onlar da tam Avrupa'nın orta noktasında olduğu için orada çok fazla ulaşım ağı var ve bu yüzden çok fazla çalışana ihtiyaçları var.
YouTube'da aslında en sevdiğim şey özellikle orada yaşayanlar aşağıya inip bilgileri yazabiliyorlar. Orada yaşayan bizzat insanlar bunun hakkında daha fazla bilgilendirme yapıyor. Etkileşim var. Aynı zamanda Belçika'da yaşayan izleyicilerimiz de var. Onlarla iletişime geçip daha çok bilgi elde edebilirsiniz. O videoyu da izleyip Belçika şoför arıyor diye bakabilirsiniz. Orada da çok fazla orada yaşayan insanlara kontak kurabilirsiniz ve aşağıda yorumlaşabilirsiniz.
Belçika'ya eğer şoför olarak giderseniz 2000 euro civarında maaş alıyorsunuz.
Aynı zamanda en çok göçmenler Türkler, Tunuslular ve Faslılar, evet, ve Cezayirliler.
Cezayirliler.
Göçmen olarak bir sürü ırktan olduğu için çok fazla yabancılık hissetmeyebilirsiniz. Bu da yine tercihler arasında güzel bir ülke diyoruz.
Belçika'nın nüfusu ise arkadaşlar 11 milyon 350 bin kişi 2020 verilerine göre.
O zaman son ülkemize geçelim. Son ülke Danimarka arkadaşlar, 5. ülke. Bunu da birazcık ben anlatayım. Şunu net söylüyorum. Biz bu haberi gördük. Danimarka işçi arıyor. Şu kadar net söylüyorum. Bunlar TV kanallarına bile çıktı. Yurt dışından işçi aranıyor, acil yazıyordu. Bunu ben bizzat haber kanallarında gördüm. Gerçekten arıyorlar ve sürekli olarak gösterdikleri için demek ki gelen kimse yok ya da bulamıyorlar. Bu tarz ülkelerde bulamıyorlarsa siz başvurursanız siz daha avantajlısınız. Belki Almanya'da çok fazla başvuran olduğu için avantajlı olmayabilirsiniz. Ama Danimarka gibi ülkelere çok fazla başvuran olmadığı için siz daha avantajlı olabilirsiniz.
Danimarka'nın yurt dışından gelenler için şartları zordu arkadaşlar. Bu yüzden çok fazla kişi oraya çalışmaya gelemiyordu. Danimarka'da bu durumu kolaylaştırıp daha fazla işçi alabilmek için şartları değiştirdi. Oraya oturma izni almadan çalışmaya gelenler, bununla alakalı da Danimarka işçi alımı şartlarını kolaylaştırdı diye özel bir video çektik. Onu da yukarıdan izleyebilirsiniz. Şartların kolaylaşması demek daha fazla işçi almasa dahi normal işlere giremeyen insanların da girebilmesi anlamına geliyor. Aslında bu da bir nevi avantaj.
Bakım evinde çalışacak işçiler aranıyor. Sağlık sektöründe hemşireler aranıyor. Onun dışında IT sektöründe çalışacak insanlar arıyor. Danimarka'nın nüfusu 5,5 milyon. Yani Ankara'yla neredeyse aynı diyebilir miyiz?
Evet, <laughs> bunun esprisini hep yapıyoruz zaten.
<laughs>
Çünkü sevgilim bir Danimarka'da bir Ankara'da yaşadığı için diyor kocaman bir ülkeyle Ankara'nın nüfusunun aynı olması bana çok garip geliyor diye.
Evet.
Danimarka'da peki ne yenir ne içilir, oraya acaba bizim yemek kültürümüz uyuyor mu diyorsanız Danimarka'da en çok tüketilen şey sandviç olarak geçiyor arkadaşlar.
Aslında Danimarka'nın sokak yemekleri hakkında çok detaylı bir video çekmiştim Kopenhag'da. Onu da yukarıdan izleyebilirsiniz. Sandviçleri çok ünlü. Her ne kadar domuz eti tüketiliyor olsa da Dışarıda yiyebileceğiniz kebap yerleri var. Onun dışında beyti, Adana, İskender yiyebileceğiniz yerler de var. Bu tarz yerler Kopenhag'da da var. Aynı zamanda Köz Restoran diye bir yer bile var Odense'de. Türk restoranları bolca var. Eğer sizin de böyle girişimcilik fikriniz varsa restoran açmanızı da öneriyorum. Çünkü Danimarka'da Türk yemekleri çok seviliyor.
Özellikle Danimarka'ya taşınan Türkler en çok restoran konusunda yükseliyorlar. Çünkü Türk yemekleri Danimarka'da çok seviliyor, çok beğeniliyor. Biz de birlikte oraya gittiğimizde Türk restoranında sanki başka hiçbir restoran yokmuş gibi gitmiştik ve çok beğenmiştik aslında. Danimarka'ya özgün fikirleriniz varsa biz gitmenizi tavsiye ederiz.
Aynı zamanda bir Türk restoranını da çekmiştim, hatırlıyor musun?
Evet.
Açık büfeleriyle çok meşhur. Benim arkadaşlarım bu arada Kopenhag'da çalışıyor ve Kopenhag'da çok çalışmayaraktan part time işlerde 2,5-3 bin euro alıyorlar. Bu da 20-25 bin kronlara denk geliyor. Bu şekilde benim okulumda mezun olmadan bu tarz işlerde çalışabiliyorlar. Bazıları da full time'e geçti. Artık daha yüksekte kazanmaya başlıyorlar. Ama dediğimiz gibi unutmayın, vergiler çok yüksek. Aynı zamanda Kopenhag'da dünyanın en pahalı şehirlerinden bir tanesi. Kiralar da çok yüksek.
Çok yüksek.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynı anda söylediğimize göre ne kadar yüksek olduğunu biliyoruz. Oraya tatile gitmek istiyorsanız da önemli bir birikiminizin olması gerekiyor. Aynı zamanda taşınmak ve çalışmaya başlamak istiyorsanız da birikiminizin olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü 5000 lira, 10.000 liralarla orada çalışma izni alsanız dahi oraya gidip başlama şansınız çok yüksek değil. Böyle hayalperest gibi anlatmak da istemiyoruz. Çünkü birazcık daha gerçekçi yaklaşmakta fayda var.
Ama şöyle şeyler de olabiliyor. Eğer çok iyisen mesleğinde sana evini de veriyor olabiliyorlar veya ulaşımını da sağlıyor olabilirler. Bu tarz şeyler de oluyor bu arada. Yani sadece birikimle gitmek yerine çok iyiyseniz mesleğinizde size ev bile sağlanıyor. Ulaşımınız bile karşılanıyor. Bunu da söyleyelim.
Benim söylemek istediğimse LinkedIn ile alakalı bir video yapmıştık arkadaşlar. Yurt dışındaki iş yerlerine başvurma videosu, CV hazırlama videosu. Yurt dışına başvuru yapmak için 8 farklı site var. Hepsini detaylı olarak nasıl başvuracağınızı da anlatmamızı istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. O siteleri de size anlatıp size bu konuda yol gösterici bir video çekebiliriz.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir.
Buraya kadar izleyip hala kanalımıza abone olmayanlar varsa arkadaşlar aşağıdaki abone olun kırmızı butonuna tıklayarak abone olabilirler ve yandaki bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan da haberdar olabilirler. Bundan sonra daha detaylı iş videoları da çekmeyi düşünüyoruz. Artık beraberiz. Birlikte video çekmeye devam edeceğiz.
O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie.